Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hikaye diyarına gitmeye hazır mısınız? Hadi hep birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hikaye diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dere, tepe, düz gideriz. Tepelerde yüksek sesle uuu yel gibi. Derelerden yine yüksek sesle çocuklar şıkır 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 şıkır. Sel gibi aktık geldik hikaye diyarımızın kapısının önüne. Kapımız nasıl açılacak? Kapı kilitli. Hazır mısınız? Hadi alın gelin anahtarlarınızı. Benim anahtarım hemen yanı başımda. Hazır mısınız? Açıyorum kapıyı. Bugün sesimiz tıkır tukur olsun, olur mu? Ben tıkır diyeyim, siz tukur deyin. Tıkır, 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 tıkır. Evet, el birliğiyle açtık kapımızı. Bakalım hikaye sandığımızda hangi masal bizi bekler? Bugünkü masalımız Değerli Masallar serisinden Şemsiye Olmak İsteyen Kız masalı. Masalımız Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yayına hazırlanmış. Yazarı Ayşe Gül Gürbüz. Bakalım şemsiye olmak isteyen kız nasıl tatlı bir kızmış. Çok güzel bir evde kocaman ailesiyle yaşarmış Sevde. Bir de ikizi varmış. Adı Ayşe. Ayşe ve Sevde. Bir gün ikiziyle oynarken parkta yakalanmışlar yağmura. Islanmamak için sığınmışlar bir oyuncağın altına. O kadar çok yağıyormuş ki yağmur, gidememişler uzağa. Neyse ki tedbirliymiş anneleri. Yanındaymış şemsiyeleri. Sevde'yi sırtına almış, Ayşe'yi de kucağına. Şemsiyenin altında ıslanmadan varmışlar nihayet arabaya.
Sevde o gün karar vermiş şemsiye olmaya. Kocaman ailesi, yani annesi, babası, dedesi, nenesi, halası, amcası, ablası, ikizi, hatta beyaz kedisi şaşırmış. Demişler ki, şaka yapıyorsun Sevde. İnsan hiç şemsiye olur mu? İnsan hiç şemsiye olmak ister mi? Olabilir mi sizce çocuklar? Ama kararlıymış Sevde. Şemsiye olacakmış büyüyünce. Çocukça bir fikir belki bu. Ama kimse sormamış niye diye. Bir gün güllü bir şemsiye hediye etmişler ona. Mutluluktan havalara uçmuş Sevde. O günden sonra her gittiği yere yanında götürmüş güllü şemsiyeyi. Hem yağmurda kullanıyormuş hem de güneşte. Hem kendisine tutuyormuş hem de en sevdiklerine. Aradan zaman geçmiş. İkizler okula başlamış. Öğretmen sormuş. Ne olacaksınız çocuklar büyüyünce? Ayşe demiş hemşire. Sevde demiş şemsiye. Öğretmeni de şaşırmış bu işe. Biraz da gülümsemiş hayretle. Emin misin Sevde? Nasıl olacaksın şemsiye? Başka meslek seçmek ister misin? Ama şemsiye olma fikrinden vazgeçmemiş Sevde. Öğretmeni daha da şaşırmış. Bir iş var bu işte. Aslında akıllı çocuk Sevde. Acaba neden ısrar ediyor? Mutlaka bir nedeni olmalı. En iyisi bir de annesiyle konuşmalı. Öğretmen annesine durumu anlatmış. Tabii annesi şaşırmamış. Ne söylediyse Sevde'nin fikrinin değişmeyeceğini anlatmış. Küçük kızın öğretmeni düşünmüş, taşınmış. Bir türlü anlayamamış. Sonunda Sevde'ye sormuş. Anlat bakalım Sevde, neden şemsiye olmak istiyorsun? Öğretmenim, şemsiye hem yağmurda ıslanmaktan korur hem de güneşe engel olur. Böylece insanları mutlu eder. Kocaman bir şemsiye olsam, ıslanan bir çocuk gördüğümde sokakta hemen koşsam yanına. Islanmaz böylelikle yağmurda. Ya da güneşin tam karşısında duran bir teyze görsem hemen giderim yanına. Gölgemle azıcık nefes alır böylece. Belki küçük bir kedi geçer önümden ya da yağmur yağarken başka bir hayvan. Ben hemen açarım ve korurum onu yağmurdan. Herkes mutlu olunca ben de mutlu olurum.
İyilik kalbiyle dolmuş bizim tatlı Sevde'miz. Öğretmen, anladım demiş sevinçle. Nasıl da anlayamadım daha önce. Sen yardımsever bir çocuksun. Herkese yardım etmek istersin. Ama bunun için şemsiye olmaya gerek yok ki. Şemsiye gibi olman yeterli. Sevde sormuş. Nasıl yani? Kimin neye ihtiyacı varsa elinden geleni yapar, ona yardım edersin. Bir bitkiye su verirsin. Arkadaşının salıncağını sallarsın. Yardım ederek hem mutlu olur hem de herkesi mutlu edersin. Evet, işte bu demiş Sevde. Sevinçle çığlık atmış. Arkadaşları günlerden bir gün yine sormuş merakla. Ee Sevde, ne olacaksın büyüyünce? Hmm, bilmem ki. Sevde şemsiyesini açarken belki öğretmen olurum, belki de hemşire. En çok da istediğim yardım etmek herkese. Ne kadar yardımsever bir çocuk bu, değil mi çocuklar? Çok güzel, tatlı bir hikaye okuduk bugün. Ben bu hikayeyi çok beğendim. Hikayemiz burada bitti. Gökten üç elma düştü. Biri yardımsever siz çocuklara, diğeri hikaye anlatıcısı bana. Üçüncüsü ise yardım etmeyi çok ama çok seven Sevde'ye gitsin. Afiyet bal şeker olsun. Allah'a emanet olun çocuklar. Kendinize iyi bakın.